Ay, ay bu neydi benim ayağıma battı? Ay, ay.
Yenge dikkat et, etrafta ceviz kabuğu var ha.
Ne ceviz kabuğudur battı kız. Ceviz kabukları niye yerde? Aa.
Ve yenge hoş gelmişsin ama
Yo yo kız ben giymeyeceğim. Vallahi giymiyorum. Sıcaktır ya.
Ya giy ceviz kabukları batmasın ha.
Ne anam tamam bir şey olmaz ben dikkat ederim ya. Niye yere atıyorsun ceviz kabuklarını? Ne kız anam Allah aşkına şok oldum. Bunların davetiyesi geldi haftaya düğünü vardı. Nasıl gelinlik zamanında bunlar ayrıldılar?
Ne kız anam anam bunlar birbirini çok seviyor da.
He biliyorum. Tüm Bingöl biliyor Allah aşkına onlar birbirlerine güzel hopluyordu. Ne oldu yani?
He sonra da bu gelinlik giyerken adam bunun şeyini görmüş beğenmemiş.
Görmüş mü?
Ya o beğenmemiş ha.
Ya anam onu hemen göstermiş.
Ya o deli ya şeyini.
Ne kız neyini?
Ayağını beğenmemiş.
Udu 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 ne ayak? Ay bu ayak.
Ya da
Tövbe tövbe tövbe. Ne anam ayak aşağıdadır şimdi. Onda başka bir ayak vardır ha.
ne bileyim bilmiyorum ki. Ya yenge yenge adam ayak seviyormuş.
He, ay, bana çok elini sürme. Yenge, nerede şimdi?
Tuvalette kaç saattir ağlıyor.
Ha, Selma. Ne kız sesi hiç çıkmıyor. Diyorum içeride bir koku var sanki ya.
Bana hiç koku gelmiyor. Öyle yenge.
Ama sana bokunun kokusu sana gelir Allah aşkına. Ben bu, ben bu, ben bu, ben öldüm, ben öldüm, ben inşallah ölmem bu evde inşallah.
Yenge Bülent arıyor Bülent.
He, söyle söyle bağırsınlar söyle.
Heh.
Ha.
Alo. Ha Bülent.
He.
Ya siz niye öyle yaptınız?
Söyle bağırsınlar, bağırsınlar söyle. De ayaklarına çare bulur söz olsun güzel yaparız onun ayaklarını. Vallahi bağırsın da ayağı bahane etmez lütfen.
He. Mıhırı yerde bingoli kolla bile tone ne? Ha?
Her Bingöl'ün eşekleri büyüktür şey yapma fazla zoruna gider iyice.
Ha mayen biçerdene ha.
Kız küfür etme küfür etme. O iyice sen ortalığı karıştırdın artık barışmaz ki tuxurubunu kerdi artık koydun içine.
Ha. He he he. Ama yerinde.
Ama sen Bingöl'ün eşeğini şeyini ona soktun artık daha onun zoruna gitti daha artık barışmaz ki iyice bok etti.
Yenge yemek getiriyorum sana.
Hayır hayır sakın sakın ben yiyem aç değilim yeni yiyip gelmiş.
Vibao, tamam o zaman sen çayın önüne bir şey getireyim.
Açılmamış yere paket bisküvi varsa getir yenge.
Selma. Yenge kurban olsun, hele bir kendini bana göster ha. Ne kız, nerede senin bu yüzün? Ay neredesin? Niye ağlıyorsun anam, bir şey olmaz. O senin ayaklarını diye başka bir yerini beğenmemiştir ha. Ay elimi bırak ya. Adam bunun saçını beğenmemiş gelsin.
He he yenge he.
Yenge sen bu ayaklarını göster, ne var bunda? Allah aşkına bir aç şu ayaklarını. Nasıl gösterme? Ay! Mememi patlattın, katır gibisin ya. Ne kız, çorabını çıkarmıyor ha.
Çıkarmaz.
Ama ayakları pişmiş, iki tane üst üste giymiş. Hele kalk Allah aşkına kalk, ben kızıma ne diyorum. Kalk ben de kendine gel, ben sana ne anlatıyorum.
Cemil abla içim yanıyor.
İçin yanıyor. İçin yanıyor. Ay, vallahi billahi neyle uğraşıyoruz ya. Selma. Anam hele bunu iç. Anam bunu iç hele. Bir sağ aç bu yüzün nerede senin? Bu yüzünü aç ha. Heh, iç. Biraz iç. İç iç, devam et. Biraz daha iç, biraz daha iç ha. Anam biraz daha iç, kendine gel. Tamam Selma. Selma tamam yengesi. Yengesi tamam, lütfen. Lütfen kendine gel yengeciğim. Lütfen. Anam tamam bak, tamam. Tamam.
Le yenge kalk ya. Hah.
Ne kız anam, tabak yok muydu?
Ele güzeldir.
Ama senin bu annen Bingöl'deki bütün ağaçların meyvesini sen annen kurutmuş Allah aşkına. Biraz bıraksın biz de kurutalım yiyelim. Al güzel. Kızım ne? Ne? Kızım sarımsağın bunun içinde ne işi var? Ben içmiyorum. Ben yemiyorum. Bahane yok, ben gideceğim artık. Odur kendisine gel, ben kalkıyorum. Kendine iyi bak ha. Benim ayakkabılarım hangisiydi? Bu nedir ha?
Bir kız bayramda kalmış bayramda.
İyi, Allah belanı vermesin. Benim ayakkabılarım dışarıdaydı. Neyse anam ben gidiyorum. Dikkat et, bir şey yapmasın kendine.
Sağ ol yenge. Yenge.
Yenge, ben onun ayaklarını gördüm, böyledir ha. O küçük parmağıyla baş parmağı ayaklarının altına girmiş.
Tüh tüh.
Adam haklıdır. Ama adam ayak seviyor anam, öyle şey olur mu?